Türkiye'nin ilk ve en çok izlenen reality şovunda sıcağı sıcağına karşınızdayız. Merhaba. Sıcağı sıcağına yirmi dört saat hemen her yerde hazır olarak gerçekleri tüm tanık ve taraflarıyla ekranlarınıza getiriyor. Sıcağı sıcağına gün ışığına çıkardığı gerçeklerin peşini bırakmıyor, gelişmeleri de sizlere aktarıyor. Akraba evliliği kurbanı üç çocuğa bir avuç mutluluk. Neredeyse çöküyordu. Faciaya çıkarılan davetiye. Uyuşturucu kurbanı gencin korkunç sonu. Belediye mi haklı, esnaf mı? Unkapanı'ndaki yıkımın gerçek yüzü. Alkol aşırı hızla birleşince yaşanan kazalar ölüm saçıyor. Pankart asmak isteyen teröristlere polis baskını. Bir hiç uğruna çıkan tartışma kanlı çatışmaya dönüştü. Boğaz Köprüsü girişindeki ışıklar neden yanmıyor? İntihar, yalnızlık ve bunalımın getirdiği son nokta. Sokak ortasında bileklerini kesmek isteyen gencin acı çırpınışı. Şofben zehirlenmesi bir aileyi daha paramparça etti. Tecavüz olayının dehşet veren hikayesi. Bir linç olayı. Linç dosyası tüm sıcaklığıyla ekranlarınızda. Akraba evliliğinin çok zor yaşam koşullarına ittiği üç kardeşi hatırlayacaksınız. Cafer, Zeynur ve Mustafa doğdukları günden beri büyük bir yaşam mücadelesi veriyordu. Anne Fatma Erken, amcasının torunu Necmettin Erken'le evlendirildiğinde aile büyükleri bu akraba evliliğine hiç karşı çıkmamış. Derken şimdi yirmi beş yaşında olan Cafer dünyaya gelmiş. Ama ne yazık ki Cafer sakat doğmuştu. Ardından bir ümit Zeynur'u dünyaya getirmiş aile. Ama sonuç yine aynı ve son bir ümitle Mustafa doğmuş. O da aynı hastalığın yenilenmesinden başka bir sonuç vermemiş. Fatma Hanım çocuklarını çok seviyor ve sıcağı sıcağına tek isteğinin çocuklarının ayağını yerden kesmek olduğunu söylüyordu. Çocukların ve annenin bu isteğini sıcağı sıcağına ekranlarımıza getirmiştik. Yayınımızdan sonra adını açıklamak istemeyen pek çok yardımsever bu çocuklara yardım elini uzattı. Üç adet tekerlekli iskemle Erken kardeşlere götürüldü. Talihsiz çocuklar sevinç içindeydi. Anne Fatma Erken şunları söyledi.
Allah razı olsun. Allah kabul etsin.
Amin.
Dileklerinizi Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Bizim programımızı izleyen seyircilerimizden yardım etmek isteyenler vardı. Zeynur da sevincini dile getirmek istedi. Ha, söyle. Gidelim diyorsun. Nereye gideceğiz?
Ankara.
Ankara'ya. Ne yapacaksın Ankara'da? Ankara'da ne yapacaksın? Zeynur kardeşleri adına tüm yardımseverlere bir teşekkür selamı gönderdi. Teşekkür ederiz. Tamam. Sağ ol.
Sizlerden gelen yardımlar sayesinde onları biraz olsun mutlu etmenin sevinci var içimizde. Umarız bu tekerlekli iskemleler onların biraz olsun ufkunu açar.
Ya çökseydi? Tarih bir Kasım bin dokuz yüz doksan dört. Yer Silivri Kapı.
Taşdelen Sokağı sakinleri bir Kasım gecesi büyük bir gürültüyle yataklarından fırladığında evlerinin sanki Pizza Kulesi gibi yan yattığını gördü ve kendilerini sokağa attı. Bir inşaatın temel kazısı neredeyse otuz aileyi birden evsiz bırakıyordu.
O pazar Taşdelen Sokak'taki Hançer Apartmanı ile Çiçek Apartmanı'nın arasındaki arsada inşaat çalışmaları başlamış, öncelikle derin bir temel kazılmıştı. Sokak sakinleri bu temele kuşkuyla bakıyordu ama yapacak bir şey yoktu. Derken bir Kasım gecesi olan oldu. Saat bir buçuk sularında korkunç bir çatırtıyla neye uğradığını şaşıran apartman sakinleri sıcağı sıcağına olay yerine gittiğimizde panik halde sokakta bekleşiyordu. İlk önlem olarak acilen getirtilen kalaslar iki bina arasına destek olarak yerleştirilmeye çalışıldı ama hiç şüphesiz ki bu yeterli bir önlem değildi. Çünkü çöken temelin yumuşak toprağıydı. Bahar, Hançer ve Çiçek Apartmanı'nın sakinleriyle sıcağı sıcağına konuştuk.
Çamaşır yıkıyordum banyoda. Ben dedim acaba bitişik rahatsız mı oldu falan diye. Oradan mı geliyor güpürtü dedim. İkinci güpürtüde kendimi pencereye attım. Baktım ki haşır haşır topraklar inmeye başladı iki binanın arasından. Mecburen dışarıya kaçtık.
Topraklarda kayma oluyor. Kendi görüşüme göre. Dedim evi boşaltın benim hanıma. Ben dedim tehlike görüyorum. Akşam eve geldim. Herhangi bir şey yok dedi. Oturuyoruz. Gece saat birde beşik gibi sallandı ev. Üst kattan döküntüler. Beton dö- e, toz döküntüleri, hani sıvaların döküntüler oldu. Dışarı attık kendimizi.
Dışarı çıktık ki efendim binada ondan sonra çatlamalar, yarılmalar var.
Dışarı attık.
Apartman sakinleri önlemleri yetersiz buluyordu.
Hafriyattan evvel yapılacak olan iş şimdi yapılıyor. Binalar sallandıktan, çatladıktan sonra.
Bir sarsıntıyla evlerinden fırlayanlar hayli korkmuş olmalıydı.
Korktuk tabii uykudan. O anda görecektin bizi ki titriyorduk korkudan.
otuz ailenin barındığı üç apartmanı çevredekilerin uyarılarını aldırmadan sorumsuzca tehlikeye atan müteahhit İlhan Toprak, sokağa dökülen yüzlerce kişi ve çatlayan duvarlardan sonra son derece rahat konuşuyordu.
Toprak kayınca millet tedirgin oldu. İşte geldiler, tedbir alıyorlar. Hepsi yok. Etfaiye telefon ettiler. O da gelecek şimdi iki tane atacak falan. Yok yok yok. Allah'a şükürler olsun. Birdenbire haber verince, haber verince bina çöktü dedi, ödüm patladı. Ondan sonra geldik, bir şey yok.
Büyük bir şans eseri bir şey olmadı. Ama temel kazılmadan önlem alınmış olsaydı toprağın kayması önlenir, otuz ailenin de huzuru kaçırılmamış olurdu.
Müteahhit faciaya davetiye çıkarttı. Herkesin uyuduğu saatlerde temel çökseydi eğer hiç şüphesiz ki büyük bir facia yaşanırdı.
Bir cinayet ve ardından yaşanan linç girişimi. Linç dosyası tüm sıcaklığıyla ekranlarınızda. Bekleyin!
Uyuşturucu pençesinde. Tarih iki Kasım bin dokuz yüz doksan dört. Yer Ok Meydanı.
Uyuşturucu bağımlılığı gencecik bir insanın daha kanına, beynine işledi. Yüksek dozda eroin alan uyuşturucu bağımlısı yirmi dokuz yaşındaki Saim Erkurt bir umumi tuvaletin soğuk taşlarında yaşama veda etti.
iki Kasım gecesi Saim Erkurt Kulaksız'daki Fetihtepe Camii'ne gitti. Belki de geç saatlerde kimsenin girmeyeceğini bildiği için kadınlar tuvaletinin kapısını açtı. Genç adam içeri girer girmez enjektörü ve cebindeki torbada bulunan eroini çıkarttı. Yanında getirdiği boş içecek kutusunu keserek eroini içine boşalttı, çakmağıyla ısıttı. Uyuşturucuyu enjektöre çekerken o anda ölümüne birkaç dakika kaldığını bilemezdi. Biraz bisküvi yiyerek karnını doyurdu. Enjektördeki sıvı damarına sessizce yayıldı. Sahte bir mutluluktu bu vücuduna yayılan. Ölümün soğuk nefesi ona yavaş yavaş yaklaştı ve... Aynı gece saat on bir sularında devreye gezen polisler onun morarmış cesedini kadınlar tuvaletinde buldu. Hemen yanında onun ölümünü hazırlayan şırınga vardı. Belki de uyuşturucu yüzünden tamamen dökülen saçları yerine taktığı peruk başucundaydı. Kolunda önceden kalma iğne izleri ve iki Kasım gecesi yaptığı iğne deliğinden akan incecik bir kan izi vardı. Genç adamın uyuşturucuda aradığı sahte mutluluk çok kısa sürmüştü. Olayı duyan çevre halkı dehşete düştü.
Ben eve gitmişim. Tekrar kardeşim geldi eve. Dükkanı kapattılar burayı. Dedi böyle böyle dedi, bir kişi dedi, şey ölmüş. Kadınlar tuvaletinde caminin. Sonra tekrar geldik baktık. Adam düşmüş kapının arkasına. Bu tür olaylar burada on ikiden sonra üçe kadar devam eder.
on bir on iki arası buradan kapıyı açamazsın yani. Mesela ben gece çalışıyorum. Kapıyı kesinlikle açmam yani. Kimseye.
Ya buralar buralarda çok kardeşim. Esrar içen de var. Şimdi hani hap içen de var. Kumarhaneler var.
İşte iki gün önce bir eroinmanın öldüğü tuvaletten şimdi de bir şarapçı çıkıyor. Çevre halkı artık bu görüntülere alışmış.
Bu korkunç olay bizleri uyuşturucu faciasıyla bir kez daha burun buruna getirdi. Gencecik bir insanın ölümüne neden olan eroin nasıl bu kadar kolay elde edilip böylesine halka açık yerlerde rahatça kullanılabiliyor?
Sıcağı sıcağına Unkapanı'ndaki yıkımın gerçek yüzünü gözler önüne seriyor. Alkol aşırı hızla birleşince yaşanan kazalar ölüm saçıyor. Pankart asmak isteyen teröristlere polis baskını. Bir hiç uğruna çıkan tartışma kanlı çatışmaya dönüştü. Boğaz Köprüsü'ndeki ışıklar neden yanmıyor? İntihar, yalnızlık ve bunalımın getirdiği son nokta. Sokak ortasında bileklerini kesmek isteyen gencin acı çırpınışı. Şofben zehirlenmesi bir aileyi daha paramparça etti. Tecavüz olayının dehşet veren hikayesi. Bir cinayet ve ardından yaşanan linç girişimi az sonra.
Yıkmalı mı, yıkmamalı mı? Tarih bir Kasım bin dokuz yüz doksan dört. Yer Eminönü. Burası Unkapanı. Şu arkamda gördüğünüz arazi ise Eminönü Belediyesi'ne ait. Yaklaşık bundan bir hafta kadar önce bu arazinin üstünde sıra sıra dükkanlar vardı. Eminönü Belediyesi bu dükkanlara yıkım kararı çıkartmış, dükkanın sahibi olan esnaflar da bu karara karşı çıkmıştı. Olay günü sıcağı sıcağına esnafla birlikteydik. Şimdi isterseniz hep birlikte bu yıkımı izleyelim. Küçük Pazar'daki İ M Ç beşinci bloğun arkasında bulunan dükkanlar bin dokuz yüz doksan bir yılında beş yıllığına zamanın belediye başkanı Ahmet Naci Akgün tarafından danışmanı Şükrü Engin'e halk pazarı olarak kiralanmıştı. Ancak Şükrü Engin burayı halk pazarı olarak değerlendirmemiş, üstelik üçüncü kişilere kiralamıştı. Bunun üzerine Eminönü Belediyesi kira sözleşmesini feshetmiş ve iki buçuk ay önce dükkanların boşaltılması için tebligat çıkartılmıştı. Derken bir Kasım günü dozer sesleriyle esnaf dükkanından fırladı. Unkapanı'nda büyük bir panik yaşanıyordu.
Yıkım kararınızı gösterin. Bu mahkemede de.
Bura, burası, burası belediyenin mülkü.
Mahkeme sonuçlanmamış.
Esnaf yıkım hakkında hiçbir tebligat almadığını söylüyor.
Çatılar birbirine komple olduğu gibi birbirine bağlı. Oradan dozeri vurduğunda komple inecek burası olduğu gibi. Kafes sistemi birbirine bağlı olarak yapıldı.
E, görüyorum ki şu anda içeride araba var veya eşyalar var.
Yapılış sistemi, araba var, eşyalarımız var. Hiçbir tebligat yapılmadan paldır küldür geldiler. Bu belediyeye nasıl yıkım yapacağını biz öğretmeyeceğiz. Eğer yasalsa bu şey mühürlenir, kilitlenir, vatandaş eşyasını çıkarır, malını mülkünü boşaltır, o zaman yerle bir etsin. Eğer bunu yapacaksa doğru dürüst bir şey yapsın bari. Gayri yasal olsa bile bari bunu yasal yapsın yani.
Ardından önce Cumhuriyet Savcılığını, daha sonra Eminönü Belediyesi'ni aradık. Belediye Başkanı Ahmet Çetinsaya konuyla ilgili konuşmak üzere bizi beklediğini söylüyordu. Esnafla kısa bir toplantı yaparak sorunlarını öğrendik.
Belediyeden kiralanan yerler devredilemez, satılamaz, başkasına, evet, üçüncü bir evet, şahsa verilemez. Evet. Doğru. Fakat biz buraları kiralarken buranın esnafı olarak kimi buranın belediye malı olduğunu bilmeyerek kiraladı, kimi bilerek kiraladı. Ben ruhsat için belediyeye müracaatta bulundum. Bir buçuk iki sene kimse buraya kontrole gelmedi. Belediyeye gittiğim zaman e, mal sahibin kim dediler? Şükrü Engin dedim. Aa, bizim Şükrü mü dediler.
Esnaf bir de haksızlıktan bahsediyordu. Öğrendiklerine göre aynı zamanda Şükrü Engin'in yeğeni olan arkadaşları Salih Kara dükkanını yıktırmayacaktı. Bu büyük bir haksızlıktı.
Verilirse diyoruz hepimize verilsin, yıkılırsa hepimizinki yıkılsın.
Hepimiz yıkılsın.
Daha sonra sıcağı sıcağına dükkanının yıkılmayacağı iddia edilen Salih Kara ile görüştük.
Dediler ki Salih Kara burayı komple alacak.
Ne gibi?
Bizi çıkarttırmak için belediyeyi ve e, devlet güçlerini kullanıyor. Ama bu boşaltılma, yıkım işlemi olduktan sonra Salih Kara burayı komple alacak diye bir yaygara kopardılar. Tüm basını ve devletin polisini buraya yığdılar. Bunun öyle kesinlikle bunun e, alakası yok böyle bir şeyle. Belediye başkanının burada hiçbir art niyeti yok. Bilakis şuradaki tüm esnafı da korudu. İki ay, iki buçuk ay bu esnafa izin de verildi.
Görülen o ki belediye yıkımla ilgili tüm belgeleri düzenlemiş, gerekli yerlere göndermişti. Esnafın hiçbir tebligat almamış olması garipti. Akşam üzeri saat beş sıralarında yıkıma başlandı. Ekipler önce boş dükkanları yıkmaya özen gösterdi. Eminönü Belediye Başkanlığı'na gittiğimizde ilk olarak Salih Kara'nın dükkanı ile ilgili kuşkuları sorduk.
Yani
Ee, ilk yıkılan dükkan o bahsedilen Salih'in dükkanı oldu.
Belediye başkanı yıkımla ilgili belediyenin haklı olduğunu vurguluyordu ve bu konuda kesin kararlı olduğunu şöyle dile getirdi.
Tabii e, menfaati bozulanlar bu işten memnun olmayacak, bize saldıracaklar. Zaten Eminönü'ne ben dost kazanmaya gelmedim. Ben doğru olan şeyleri, halkın menfaatine olan şeyleri yapmaya geldim. Çok düşman kazanacak olsam bile.
Belediye Başkan Yardımcısı Halil Çelikoğlu bu arazinin Eminönü halkı için daha yararlı hale getirileceğini söyledi.
Biz aslında halkımızın halkımızın menfaati için çalışıyoruz. Oraya halkımıza bir halk pazarı altı, üstü katlı bir otopark düşünülebilir. Böyle planlarımız var.
Yıkım sonrası Şükrü Engin'i bulduk. Şükrü Bey belediyeden şikayetçiydi.
Merhabalar, siz Şükrü Engin'siniz değil mi efendim?
Evet, Engin.
Bu arazini siz belediyeden kiralamıştınız sanıyorum.
Evet. beş yılına geçmiş belediye döneminde beş yılına kiralamışım ve kira kontratım hala geçerli devam etmekte.
Geçerli devam etmekte ama e, belediyenin iddia ettiğine göre siz bu kira kontratına aykırı hareket etmişsiniz ve burayı kiraya vermişsiniz.
Olabilir. E, Belediye bana kiraya verdiği bir yerde akde aykırı davranmışsam bunu yasalar gereği bana bildirecek. Ben de bunu düzeltmekle mükellefim. Böyle bir bildirimde bulunmadan gördüğünüz gibi mevcut yeri yıkmıştır. E, beni burada zarara sokmuştur. Efendim,
Şükrü Engin bu yıkım olayının yasalara uymadığını savunuyordu.
devletin, devletin kanunlarına saygılıyız. Eğer bizi burada yasayla çıkaracaksa biz buna hazırız. Benim hakkımda dava açar. Ben burada kiracılık akdime aykırı davranmışsam burayı terk ederim. Belediye burada yasalara aykırı davranmış ve burayı yıkmıştır. İşte gördüğünüz gibi yıkmıştır. Burada bir yığın insanı da mağdur etmiştir. Ben başta olmak üzere.
Gördüğünüz gibi şu anda arazi bomboş ve yerle bir edilmiş durumda. Umarız Eminönü Belediyesi burayı halka yararlı bir tesis haline getirir.
Yine alkol, yine aşırı hız.
Alkollü araç kullanmak ve aşırı hız sanki Azrail'in diğer ismi oldu. yirmi iki yaşındaki Murat Durmaz ve yirmi yaşındaki kız arkadaşı Şehriban Erdal çıktıkları Boğaz gezisinin hastanede noktalanacağını akıllarından bile geçiremezlerdi.
Murat Durmaz iki Kasım gecesi otuz dört A K yüz otuz altı plakalı otomobili bir arkadaşından kız arkadaşıyla dolaşmak için ödünç almıştı. Murat ve Şehriban o gece gezip eğlendi ama gençler ne yazık ki içkiye sınır koyamamıştı. İstinye'den Sarıyer'e doğru hızla giderken bile Murat içmeye devam ediyordu. Saat bir buçuk sularında Yeniköy Köybaşı Caddesi'nde genç birdenbire direksiyon hakimiyetini kaybetti ve otomobil süratle kaldırımdaki ağaca çarptı. Otomobil adeta ikiye bölünmüştü. Kazayı görüp yardıma koşanlar iki genci güçlükle sıkıştıkları yerden çıkarttı.
İçeri girdiğimizde baktık iki tane çocuk yatıyor. Bir kız bir bayan. Hiç müdahale yok. Arkadaşlar Hemen beraber çıkardık. Fakat bayanın ayağı çok kötü bir şekilde sıkışmış kapıya. Arabayı biraz ileri aldık. Kapıyı son derece sıkışmış dibe ayağı, yani kapının tam köşesine.
Ancak bir itfaiye falan kazma kürek lazım çıkarmaya. Fakat zorla çekti, çıktı ayağa.
Her ikisi de zerhoştu. Leş gibi şey kokuyordu. İki kişiydi, bir kız, bir erkek. Yani yirmi beş otuz yaşlarında.
Kazaya ilk anda müdahale eden polis memuru yaralıları hastaneye yetiştirdi.
Durumları bayağı ağır, ciddi. Yalnız o erkeğin, genç erkeğin bu kafatası bayağı ezilmiş durumda. İşte bayanı da çıkarttık ambulanstan hastaneye bıraktım. Gerekli tedaviler yapılıyor.
Etrafa dağılmış bira kutuları, otomobilin içindeki çerezler gençlerin oldukça alkollü olduğunu gösteriyordu. Hemen Şişli Etfal Hastanesi acil servisine kaldırılan Murat Durmaz'ın durumu ciddiydi. Şehriban Erdal'ın ise bacağı kötü durumdaydı. Genç kızın o araçtan sağ çıkmış olması bile mucizeydi. Şehriban yarı baygınken bile arkadaşının adını sayıklıyordu. Murat acilen ameliyata alınmıştı ve kendini bilmiyordu. Genç kızın ona seslendiğini duyamadı. Genç adam kurtarılamayarak yedi Kasım gecesi saat yirmi dörtte hayatını kaybetti.
Böylece aşırı hız ve alkol ne yazık ki bir can daha almış oldu. Yağışlı havalarda dikkatsiz ve süratli araba kullanmak yetmiyormuş gibi işin içine bir de alkol girerse ne olur? Ne olacağı ortada. Tabii önce acı bir fren sesi, ardından da hastane. Tıpkı Murat'la Şehriban'ın başına gelenler gibi.
beş Kasım gecesi saat üç buçuk sularında Ahmet Karayazı ve arkadaşları Hasan Ali Öztürk'le Bayram Oktay'ın başına da böyle bir kaza geldi. O gece yağmur çiseliyordu. Üç arkadaş bir eğlence yerine gidip bütün gece içki içerek eğlendi. Saat üç sıralarında eve dönmek isteyen üç kişi otomobile doğru yöneldi. Hayli alkollü olan Ahmet Karayazı sürekli çok içtiğini söylüyor, taksiye binelim diyordu. Ama arkadaşları onu